Sene 1959, Mihail Tal beyazlarla oynuyor. Çoğul masa gösterisi ama başı dertte. Çünkü rakip vezir H2 şah çekti. Şah F1 oynayınca veziri geri dönüyor siyahlar. Tehdit şah vezir çatalı atmak. Eğer şah eski yerine giderse rakip yine şah çekip konum tekrarı yapabilir. Ama Mihail Tal'in beraberliğe niyeti yok ve şahını cesaretle ortaya çıkıyor. Rakip kale A D8 oynayınca şahın başı dertte. Mihail Tal'in tehlikede olduğunu mu düşünüyorsunuz? O zaman size Breaking Bad dizisindeki Walter Brown karakterini hatırlatayım. Kendi halindeki kimya öğretmeni uyuşturucu dünyasına girer. Bu durumu öğrenen eşi tehlikedesin deyince Walter Brown, ben tehlikede değilim, tehlikeyim. Adamın biri çalan kapıyı açınca vuruluyor ve sen benim o adam olduğumu mu sanıyorsun? Hayır, ben o kapıyı çalanım. İşte Tal de böyle. Atı ile rakip şaha yaklaştığında rakibi soğuk terler döküyor. Veziriyle rakip şaha yüklenince rakip titremeye başlıyor. Kale feda ettiğinde Tal ise rakip acı sonun geldiğini anlıyor. Vezir fedası geldiğinde ise artık o oyunu kitaplarda göreceğini biliyor rakibi. İşte böyle bir durum var ve Tal tehlikenin tam kendisi burada bomba bir hamle yapıyor. Kale H1, çift ünlem. Devamında da muazzam şeyler var ama oyunun başını merak ediyorsunuzdur. İspanyol açılışından geldi. İspanyol açılışında rakibi Marshall atak yapıyor. Piyon fedası. Tal'e saldırgan bir sistem. E4 çok sık oynanmayan ama keskin bir devam yolu. Beyazlar çok dikkatli olmalı. Şimdi fil G5'ten sonra işte burada fil fedası rakip şahı Mihail Tal'in şahını ortaya çıkartıyor. At G4'ten sonra arkada fil boşta. Mihail Tal piyonu alınca rakip şimdi filini çıktı. Eğer burada vezir H4 ile hemen dalmaya kalksa bir sürprizi vardı Tal'in şah. Alınca mat. Kaleyi kapatamıyor mu? Hayır, kapatamıyor çünkü açmazda. Oyuna dönelim. Şimdi Tal burada vezir F3, fil F5'e atını çıkıyor. At boşta mı? Boşta ama rakibin de fili boşta. H5 atını tuttu, at merkezleşti, kırıyor o atı ve şah H7. Neden? F piyonunu sürmek ve sonra veziri gelmek istiyor. Bir açarak şah çekme fikri, siyahlar dert etmiyor, geri gidiyor. Kaleye geldi F5, kale indi aşağıya ve işte biraz önceki konum geldi, şahını çekti, Tal ortaya çıkıyor. Kale A D8. Bunu alırsa vezir alır E7 yaptığında şah çekecek. Dolayısıyla kale H1 hamlesi, işte bu hamle geliyor. Bir saptırma hamlesi. Başta gösterdiğimde anlayamadınız belki, ne oluyor?
Tehlikenin kendisi olan Tal kalesini feda etti. Vezir alır H1'e, vezir E4'le şimdi mat istedi. Ecel terleri döküyor siyah ama o da ne? Mat olmuyorum diyor. Atı buraya geldi. Hem vezir istedi hem de matı tuttu. Yoksa bir sürü kişiye karşı oynarken Tal bu hamleyi kaçırmış mıydı? Elbette hayır. Vezir G6 geldi. Şimdi göbekten mat istiyor kalenin yardımıyla. Siyahlar kale G8 gelince şimdi DC7 ver kaleyi. Kaleyi F8'e gidince şimdi bir vezir fedası. Tamam, vezir çıkıyor ama olsun, değerli bir piyondu. Alınca şimdi Tal'in o bomba hamlesini bulabilir misiniz? Rakibi yıkacak hamle. Siyah vezirin ne kadar alakasız kaldığına dikkat edin. Kale fedasıyla olay bölgesinden uzaklaştı. Evet, hamleyi söylüyorum. İşte hamle. Vezir alır F6 ünlem, vezir fedası alırsa kale H7 ile mat var, mükemmel ve bunu saniyeler içerisinde yapıyor. Belki aynı anda 20 kişiye karşı oynamakta. Vezir alır F6'dan sonra F3 pes etmiyor siyahlar, karıştıracağım diyor. G F3'e şimdi kaleyi geldi. İşin ilginci, kaleyi F8'e gelse beyazlar kaybediyor gibi, çünkü arkadan F3'ü alacak kalenin desteğiyle. Fakat burada da bir hamle var. Yine durdurup düşünebilir misiniz? Muhteşem bir hamle. Hamle vezir fedası, yine vezir fedası, yine vezir fedası. Alınca almak zorunda, kale H7 mat var. Peki oyunda ne oluyor? Kale C E8'e. Şimdi dikkat, vezir fedası alırsa kale H7 mat yok çünkü açmazda. Kale C8'e, dolayısıyla burada filini kapatmış, tehdidi tahmin ettiniz. Vezir fedası ve alınca mat. Alınca değişmiş. Vezir oyuna dönmeye çalışıyor. Şah çekti. Tekrar şah savunmaya döndü. Piyonu vezire çıkacak. Kale F8 gelince şimdi harekete bakın. Vezir F5 ünlem. Kaçıncı vezir fedası bu oyunda? Muazzam bir oyun gerçekten. Alırsa piyonu vezire çıkacak ve mat edecek. Siyahlar G6 yapmış ama al vezir senin olsun diyor. Almadın almadın, artık almak zorundasın. Vezir F8'den sonra fil B7 terk. Çünkü vezir çıkışına çare yok. Fil fazla, Tal kazanacak. Umarım anlatımı beğenmişsinizdir. Beğeninizi esirgemezseniz sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.